Başladı.
DEX yayın evinde çalışmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim?
Bir dur, bir kadın bir girizgah yapsın kardeşim, ağzına tıktın. Bitirdin kadını ya.
Çok sevgili DEX okurlarımız, şimdi bu videoyu çok dikkatlice izliyorsunuz. Bir kere çok merak ettiğinizi biliyorum. Evet, o yüzden, ama ikinci olarak da size bir soru soruyorum arada ve bunu bilenlerden seçim yapıyoruz. Seçim yapıyoruz ve size sürpriz bir hediye gönderiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Canımız DEX severlerimiz, o kadar çok güzel sorular soruyorsunuz ki en sonunda Yaprak, Volkan, Başak ve Oktay <laughs> kardeşler olarak. Şimdi çok güzel sorular var. Evet, şimdi bize Yaprak o sorulardan bir potpourri sunacak. Gönder Yaprak'cığım.
DEX yayın evinde çalışmak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekir?
Bunun için önce beklemelisiniz. Ya şöyle bir durum var. Ciddiyetle cevap veriyorum şimdi. Aslında çok istiyoruz biz de editörler olarak, yayın evi olarak. Fakat ki bunun önünde bazı engeller var. O yüzden yasal engeller bildiğiniz gibi stajyer almak ya da ondan sonrasında editör almak gibi. Ama şöyle CV'lerinizi ne olur bize gönderin. Doğan Yayınları'na gönderin, DEX'e gönderin, bana gönderebilirsiniz kişisel olarak. Biz o CV'lerden bir havuz oluşturuyoruz ve ihtiyacımız olduğunda dışarıya iş gönderebiliyoruz son okuma. Redaktörlük gönderebiliyoruz. Genellikle yabancı İngilizce kitaplarımız için editörlük yani bir nevi. Onu da gönderebiliyoruz. Ya da işte dediğim gibi ben bir stajyerle çalışmayı çok hayal ediyorum. Umarım <laughs> bir gün bunu başarabileceğiz. Ne olur CV'nizi gönderin ve küçük bir ipucu, CV'nizde tavsiye olursa direkt eliyoruz. Düzelti olursa, yani bir yanlış yazım olursa diyoruz ki tamamıyla işinin özü bu olan bir kişi asla yanlış kelime yazamaz CV'sinde özellikle. Tabii ki de hani çok okumanız çok önemli, çok değerli. DEX'e başvuracaksanız DEX'in kitaplarını biliyor olmanız değerli. Ama tabii ki öncesinde çok okuyun. Ben kendimden örnek vereyim. Ben sosyoloji mezunuyum ama çok fazla kitap okudum ve çok fazla kitap okudum da çok salakça oldu ama şöyle çok fazla kitabın eleştiri yazılarını yazarak yavaş yavaş yayın evleriyle tanıştım. Yavaş yavaş son okumalar yapmaya başladım. Yani yavaş yavaş öğrendim ve en sonunda, yani 15 yılın sonunda editör ve yayın yönetmeni olarak işime devam ediyorum. Çok mutluyum. Dünyaya bir daha gelsem gene aynı şeyi yaparım ama yol biraz uzun olabilir. Elbette dil bölümlerinden mezunsanız tabii ki bu sizin hayatınızı, kariyer hedefinizi daha hızlandıracaktır. Bu da aklınızda olsun. Olmuyorsa da bir de aklıma geldi. Çok güzel İstanbul ya da aslında Türkiye'nin birçok bölgesinde üniversitelere bağlı editörlük kursları var. Seminer ya da sertifika programı şeklinde. Lütfen onlara da mutlaka gidin isterim.
Hilal Şehir 2 ne zaman çıkacak?
<laughs> Evet, bayağı değil mi Yaprakçığım? Bayağı çok Hilal Şehir sorusu geldi. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bu bugün mü yayınlanacak hocam? Volkan hocam? Şöyle söyleyeyim size, 15 Nisan'dan sonra satışa mutlaka açılacak. Matbaadan çıkmak üzere şu anda. O yüzden Volkan'ın deyimiyle ya da Oktay'ın deyimiyle 21 Nisan diyelim biz. Hani böyle kanlı canlı kitabı görmenizin mümkün olduğu tarih 21 Nisan diyorum.
Hocam Hançer Kardeşliği serisine devam edecek misiniz?
<sighs> O benim kalbimde bir kara hançer yarası. Gerçekten dünyanın en güzel erotik fantastik serisiydi bence. Şimdi ne oldu? Hemen söyleyeyim. Birazcık ara verdik ve ne yazık ki çok da şey geliyor aslında ya. Bassak mı? Ve biz basamadık ve ondan sonra bıraktık seriyi. Bu arada serinin 30 kitabı falan var. Yani Kara Hançer Kardeşliği Yaprakçım. Bak sana <laughs> söylüyorum. 30 tane böyle kara hançerli adam var. Ve her bir kitapta yenisiyle tanışıyoruz. Muhteşem adamlar bunlar ama ara verdik. Fakat yeni bir kitap geldi. Kara Hançer Kardeşliği'nin en son basılan kitabı diyeyim. Onu almayı bir düşündük. Vallahi bu cuma sorabilirim aslında yayın kuruluna. Güzel soru.
Kristin Ashley son kitabı çıksın lütfen.
Christine Ashley'nin son kitabını not alabiliyor muyum? <laughs>
Kesin, kesin, kesin.
Şöyle diyeyim. Christine Ashley'nin son kitabına biz vermedik ne denir ona ya? Ne vermedik? Teklif vermedik. Teklif vermedik ama verebiliriz. Kalemim olmadığı için not alamıyorum ama tamam, Christine Ashley'e bakacağım.
Kayıtları geçti hocam, siz rahat olun.
Kan ve Külden'in spin-off serisi A Shadow in the Ember kitabının haklarını satın alır mısınız?
Bence alırız. <laughs> Siz böyle güzel okumaya devam ederseniz tabii ki alırız. Kan ve Külden'in ikincisini yapıyorum zaten şu anda. Bu arada çevirisi de çok güzel, edisyonu da çok güzel yapıyorum. Vallahi hiç eleştirecek bir nokta bırakmamaya çalışıyoruz size. Evet, spin-off'u da alırız görünüyor. Bu arada spin-off dediniz, <laughs> çok güzel dediniz. Çünkü arkadaşlar Bana Dokunma serisinin spin-off'unu basacağız. Elfhame'i. Hepsi, bütün şeyini söyleyemiyorum ama muhteşem bir kitap ve istediğiniz o silinmiş sahneler, mektuplar ve bir şey daha vardı. Bir küçük hikaye daha var. Onu da almaya çalışıyoruz. Umarım 100 dolardan fazla olmaz hepsi. Olursa Elfheim'in arkasına ekleyeceğiz. Ve Kan ve Külden'in ikincisini de spin-off'unu da alacağız.
Evet.
Kan ve Külden serisi devam kitapları ne zaman çıkar?
Şimdi tekrar ediyorum. Tabii bir önceki soruyu duymadığınız için. Evet, Kan ve Külden serisinin ikincisi Mayıs ayında çıkıyor. Şu an yapıyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylememe gerek yok değil mi? Ne güzel. Bu bir canlı yayın değil. Şöyle ki bir sonra üçüncüsünü yani ben Cem Bey'e, şu anda arka odada olan Cem Bey'e zorlayacağım. Bu senenin sonunda üçüncüsünü bastırmak için. Ama büyük bir ihtimalle olmayacak ve en geç 2023 Şubat'ında mutlaka üçüncüsünü basmış olacağız. Bak buraya da.
Kara Hançer serisini bırakmayın lütfen.
Aa, bakın ikinci kez geldi. Tamam, Kara Hançer'i yazdım ben.
Yayın haklarını alacağınız yeni kitap serisi ya da kitap var mı?
Bu büyük bir sır. Yayın evleri bu sırları birbirine ifşa ederse birbirlerinin kitaplarını alabilirler. Ama o temiz tatlı kalbinizle sorduğunuzu biliyorum. Başka bir yayın evinde çalışmadığınıza eminim şu anda. Elbette var. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu kapağı sevmedik dediniz ya, siz istediniz, biz de Starsight'ı orijinal kapakla basıyoruz. Bu arada kapağı yüzünden almamazlık etmeyin, muhteşem içi ya. Bakın muhteşem gerçekten. Hiç merak etmeyin. Bir dakika, çok orijinal. Aa, Punk 57'yi aldık tabii ki. O büyük haber. Onu biz aldık. Ha, bir sürü yayın evi şeye girdi ama biz aldık. Başka, evet, yeni kitaplarımızı da aldık. Bu arada telifçimiz Nazlı Can'a da teşekkür etmek istiyorum. Kendisi hemen hop diye teklif veriyor ve alıyoruz.
Beth O'Leary'nin kitaplarını soruyorlar.
Vay be!
Çıkarmaya devam edecek misiniz? Lütfen edin demişler.
Çok gurur duyuyorum sizinle. Beth O'Reilly, ben de diyemiyorum. Larry ya da Leary. Kendisini biz bir Jojo Moyes, genç bir Jojo Moyes olarak düşünmüştük. Şöyle samimice söyleyeyim, çok hızlı gitmedi satış potansiyeli olarak ama devam edeceğiz. İki kitabı daha var opsiyonlu olarak. Biz de ben bu senenin sonuna doğru onu almayı düşünüyorum. Çok, çok romantik, çok tatlı. Ama bir şey soracağım. Siz de bana cevap verin aşağıya. <laughs> Böyle şeyler yapıyorlar ya, çok eğlenceli. Beth O'Reilly mi, Jojo Moyes mi, Sophie Kinsella mı? Hangisini okumayı? Yani çünkü üçünün de kitabı var. Hangisini önce bassak, alsak bilemiyorum. Siz ne derseniz onu alacağım.
Kitap kapağı tasarımı ya da fanart kartları gibi çalışmalarda DEX ile çalışmak için kiminle iletişime geçebiliriz?
<laughs> Volkan'la çalışmaya geçebilirsiniz. <laughs> Şimdi bir tane Cüneyt diye bir abimiz var. Her şeyin başı o görsellerin. Ama şöyle <laughs> diyeyim. Ya tabii ki bize portfolyonuzu gönderin. İşte Dex'e, Info'ya, nereden göndermek istiyorsanız. Şöyle genellikle şuradan size ipucu vereyim. İsmimizin baş harfi ve soyadımız ve @doğanyayınları Com.tr'ye göndermeniz yeterli. Portfolyolarınıza bakalım, inceleyelim. Ve çok güzel değil mi Oktay'cığım, bir iki tane bir şey gördük yani. Onlarla çalışmayı ben çok istiyorum. Çünkü bence DEX evet fan art yapan ya da bu işlerle uğraşan gençleri ortaya çıkarmalı ve kapağında kullanmalı. Eğer sürekli orijinal diye diretmezseniz tabii ki. Buyurunuz.
Sosyal medyada da bununla ilgili bir şey yapıyoruz zaten. Ondan da bahsedebiliriz.
Tabii ki bahsedebiliriz. Sen bahsetmek ister misin?
Yok, yok efendim. Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Şimdi canımız ekibimizle birlikte fan art yarışması yapmaya başladık biliyorsunuz. Ve çok güzel bir fikirle de dedik ki bunu sürdürelim. Onun için teşekkür ediyorum size. Bir alkış. <laughs> Size sosyal medya ekibi mi demeliyim? Yoksa her şey mi demeliyim? Ne demeliyim size?
Sosyal medya ekibi yeterli ya. Fazlasına gözümüz yok ya.
<laughs> Doğru diyorsun. Ben de bana editör demeniz benim için muhteşem bir şey. Sosyal medya ekibimiz dediler ki bana bunu devam ettirelim dediler. Ne iyi söylediler çünkü çok güzel şeyler gelmeye devam ediyor. Lütfen, lütfen bizi ne etiketleyin ve mutlaka göndermeye devam edin. Çünkü her hafta, her hafta mı diye atıyor muyum?
Her hafta.
Her hafta yeni bir kazanan belirliyoruz ve birlikte belirliyoruz.
Her hafta.
Orada sadece ben seçiyorum gibi olmuş ama yani genellikle hepimizin beğendikleri. Ve ondan sonra onlara küçük sürpriz hediyelerimiz var değil mi?
Evet, gönderiyoruz.
Evet. O yüzden yapmaya devam edin. Çizmeye devam edin. Portfolyolarınızı göndermeye devam edin. Ama bir şey söyleyeceğim. Denemeye devam edin arkadaşlar. Hani bir kere göndermedim seçilmedi diye bir şey olamaz lütfen. Lütfen hocam. Bakın Sarah J. Maas bile nereden nerelere geldi.
Süpernova ciltli gelecek mi?
Şimdi bu konuda da şu yön. Arkadaşlar beni anladılar. <laughs> Ciltli çok istiyorum ben ama her ciltli dediğimde bana kötü gözlerle <laughs> bakan bir ekip var. Şöyle ciltler çok çok pahalı geleceği için ne yazık ki şu anda değil. Ben de ama hem Süpernova bir tane daha vardı. Ha, bir de Peri Halkı. İkisinin de ciddi gelmesi için gerçekten çabalayacağız arkadaşlar. Ama biraz daha bu ekonomik sıkıntıların kağıt falan fiyatlarının azıcık düşmesi lazım. Ne zamansa o yani. Ama bence satışlarımız biraz daha iyileşiyor. İyileşmeye devam ettikçe ve en önemlisi Süpernova'nın ciltsizinin bitiyor olması lazım. Çok az kalması lazım. O zaman reprint yani tekrar baskı yapabiliyoruz. O yüzden alalım ve aldıralım ve <laughs> o yüzden ciltlisi gelsin.
Kitap çevirileri neden bu kadar geç oluyor? Yurt dışında dördüncüsü çıkan kitabın ikincisi burada henüz yok.
Şimdi bunun 4 nedeni var diye attım şu an. Umarım 4'ü tamamlarım. <laughs> Şimdi Şimdi evet, sorumu soruyorum arkadaşlar. Sorumun cevabını 22 Nisan, doğru söylüyor muyum? Evet, 22 Nisan'a kadar saat atıyorum şu anda 8'e kadar yorumlara yazıyorsunuz. Ne kadar çok yazarsanız o kadar çok şansınız artar. Ve bu muhteşem kitapları vereceğiz. Bakın soruyorum şu anda. Soruyorum, hazır mısınız?
Bir kişiye 4 kitap değil mi hocam?
Evet, bir kişiye <laughs> 4 kitap veriyoruz. Muhteşem hayali arkadaş. Neydi? Stephen King'in Veliahtı. Ondan sonra canım benim aldatılmışı. Nerede bunun? Ha, birincisini okumuş olmanız lazım. Ama muhteşem bir şey bu da. Sevgili Edward gerçek edebiyat arkadaşlar. Gerçekten edebiyat muhteşem. Bir de bu Jojo Moyes'i biliyorsunuz değil mi? 1+1 en yumuşak kitabı. Çok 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 seveceğiniz, duygudan duyguya koşacağınız 4 kitabı bir kişiye veriyoruz. Evet, hazırsanız soruyorum. Bu kitabı okumanız gerekli aslında ama bence Google'dan bulamazsınız. Kiera Cass'ın ilk serisi, dur bunu da söylemeyeyim. Kiera Cass'ın ilk serisinin baş kahramanının ait olduğu kastın numarası nedir? Birincisi, biliyorsunuz ekonomik durumumuz rezalet. Ama her şey iyi olacak. Siz gençlerle birlikte bu karanlık durumlardan çıkacağız. Ama şimdi dolar ve euro bu kadar fırladığı için biz yurt dışından aldığımız orijinal kapakları ve kitapları birazcık askıya almıştık bir süre. Ama Dex'imiz çok güzel gitmeye başladı. O yüzden tekrar almaya başladık. Tek tek alıyoruz kitapları. Yani seriyi bir bütün olarak almıyoruz. Her kitap çıktığında alıyoruz biz kitapların telifini. O yüzden birazcık durmuştuk. Bir gecikme nedenimiz bu. Üç, <laughs> ikincisi de şu. Pandemi nedeniyle çevirmenlerimizin de sağlık sorunları oldu, ulaşamama durumlarımız oldu. Mesela çevirmen değiştirdik biliyorsunuz ve çevirmen değiştirdiğimiz zaman mesela birinciyi başkası çevirdi, ikinciyi başka bir çevirmene gittiğimizde çok zorlaşıyor bulmamız. Bir de bu var. Üçüncüsü de şöyle bir şey. Üçüncüsü de şu. Bir çeviri geldikten sonra onun yayın planına girmesi, ondan sonra editöründen geçmesi, son okumadan geçmesi, matbaadan geçmesi ve pazarlama diyorum, pazarlama ekibi karşımda olduğu için satışa, rafa geçmesi bir aydan fazla bir zaman. Bunu da hatta yani 2 aylık bir zaman diyeyim. Bu da ayrı bir problem. 4.
De şöyle bir şey. Bu pandemi ve ekonomik zorluklardan ötürü birçok yayın evi gibi çok basit bir şekilde söyleyeyim. DEX 3 kitap çıkartırken 2 ya da 1 kitap çıkarmaya başladı. O yüzden de ne yazık ki bazı kitapları ertelemek durumunda kaldım. Ama fena gitmiyoruz. Bence çok iyi gidiyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Punk hediyesi ne zaman gelecek?
Bu da çok güzel bir soru. Şimdi onu Nazlıcan'ın da bebeği olduğu için Punk, vallahi çeviriye verdik ve ben onu size sürprizle kapatayım ya da kapatmaya da biliriz tabii. Ben onu vallahi Temmuz'a çektim hocam. Ta o aralıklarda basacaktık. Çevirisi çok hızlı gidiyormuş. Çok da güzel bir kitap. Sanırım Temmuz'da okuyacaksınız.
Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor serisinin ikinci kitabı ne zaman gelecek?
Tabii ki. Onun için bakıyoruz. Ama onu da yanlış olmasın. Ha, biliyorsunuz mesela neden geç? Dante'nin yazarı Science 10 sene sonra yazdı kitabı yani. Çılgın. Tabii kim bilir neler yaşadı arada. Bir nevi tabii otobiyografik bir şey. Hemen söyleyeyim, yanlış söylemeyeyim size. Evet, Ağustos. Valla o da Seyhan Dönmez muhteşem bir çevirmen. O kadar sırada kitabı vardı ki ancak sanırım evet valla Seyhan Dönmez beni dinliyorsa 27 Haziran'da vermesi gerekiyor. 27 Haziran'da verirse Ağustos'ta sizin elinizde olacak.
Samantha Young'ın diğer kitapları çevrilecek mi?
Buraları şarkı koysanıza. Şöyle. <laughs> Sen çok seversin öyle şarkıları Volkan, bilirim. Ne yazık ki <laughs> şu anda çeviremiyoruz onları. Ama bu da tıpkı Kara Hançer gibi yüreğime kazındı. Mutlaka bakacağım. Ama şu anda hayır. Şu anda ne yazık ki hayır.
Origin 3 gelecek mi?
Oo, güzel soru. Tabii ki gelecek. Ben Origin 3'ü bırakır mıyım? Ne zaman? Hemen bakıyorum. Kara kaplı defterimize. Origin 3 sanırım bir dakika 2 ay sonra olmalı. Yes, Brightest Night. Evet, Haziran'da. Haziran birinci dağıtım deriz biz. İlk hafta ya da ikinci hafta mutlaka elinizde olacak. İstersiniz değil mi? Evet. Punk'ı da bir öncekinde sormuşlardı. Punk da arkadaşlar Temmuz. Baharda da kitap okumaya devam edin, yazında. Muhteşem kitaplarımızla sizlerleyiz. <laughs> Bilmiyorum ne diyeceğimi. Kitapsız kalmayın. <laughs>